Benim şarkı geldi. Çekil.
Ya Furkan ya. Ya bir saat adam bekliyorum ben burada
Kardeşim beklemeseydin. Allah Allah. Benim şarkı geldi, çekil.
Giriyor.
Ya. Çekil, ben de pikleyeyim o zaman.
Benim şarkı geldi, çekil.
Adam doğru söylüyor.
Ya!
Helal.
Çabuk direkt. Atayım mı? 180.
Ha son mu?
Lan.
Hadi.
Ben ses yapmışım. Adam yaptı sandım.
Heaven var.
Öldüm. Solunda arkada. Geliyor.
3 kişi öldü. 3 kişi.
Bu adam hile mi lan bu?
Helal.
Eli aldı ya. Alamazsa zaten bu tanıdığım Faruk değildir ya.
Ona da ölemez.
Tamam. Aynen tak tak tak. Gel, one tap. Oh. Gittin o asili de aldın ha.
Çözdün mü?
0 0 4.
Yok yok çözemedim.
0 0 4.
Çözemedi.
Ya.
Bir tane onu şu an daha 10 level bile yapamadım yani, çok oldu aşağı.
Milletin hesabını.
Amına koyduğumun o nasıl bir geliş ya? Orospu çocuğu ya.
İkisi, hepsi orada Furkan, hepsi orada.
125 vurdum. Spike açık kurulu.
Furkan her şeyin farkında.
Tamam, o 125 değil.
Alamıyordum. Aa.
Aman. Tamam aldın onu. Helal. Git sen de pikleme olabildiğince fazla.
Onun ama ben daha seni görmedim orospu çocuğu.
Double door geliyor. Körüm. Haha, adamın arkasına geçtim lan.
Oğlum o kadar.
Tamam A'ya ben bakıyorum Cikliş, sen git. Aa açıldı Cikliş, gel.
Ya yapma ya, yine mi ya?
Pat.
Vuramadım. Vurdum.
Helal Cikliş.
Ya. Oğlum oraya niye gidiyorsun? Double door oynuyor adamlar. Mal. Ömer, Ömer, Ömer gel buraya Ömer. Ömer.
Geliyor.
Lan hareket edemiyorum.
Aynı karşı adamlar gibi sarsacaksın. Dümdüz.
Ha, şey.
Şuraya doğru. E.
Şuraya mı?
Hayır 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 hayır, şuraya şuraya. Hayır, oradan değil, oradan değil, oradan değil.
O silah
Helal ya.
La oğlum herkes de kör ama olmadı.
Yardım et Furkan.
Vandal var.
Helal lan.
Vandal hangi düşürdü?
Vurdum. İkisi de orada, ikisi de orada Furkan. Aa. Vurun. Nereye bakıyor lan o?
Kardeşim şuraya bak.
Ee.
Çık.
Ya işte.
Lavuklar double door tarıyor.
Bak Furkan. Olmuyor, bana da gitsin.
Lan. Ne oluyor lan?
Lan mouse tutukluk yaptı.
Vurmaya başladı.
Çöz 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 çöz.
Adam.
Ha, Spike'a smoke atsana ya.
Lan.
Şöyle aslayalım. Ananı sikeyim.
Atla amına. Eğer atlasaydı çok iyi hareket olacaktı da atlayamadı.
Gösterseler.
Onu nasıl gösterecek?
Ne oynuyorlar?
Boşluk,
Gerçi gösterirler de bir şekilde
Ay
boşluk falan
yaparlar.
aç aç ya.
yapsınlar. Oklar gitti mi Kaan, bak bakayım.
Bu adam beni aradı, çok iyi.
Adam Spike'ı ananı ultisiyle alacak diyecektim. Orospucu buradaymış.
Of çok güzel vurdun lan.
Kardeşim.
78.
Adam aşağı düştü adam.
Düştü düştü. Net.
Geriye nasıl kaçtı?
<laughs> Amına koyayım.
<laughs> Oğlum adam ne kadar zevk alıyor.
Aman hemen Abdurol.
Şurayı kapa, main'e at onu.
Backside var.
Helal helal işte. Nasıl öldün lan?
Çöz çöz.
Lan kırmaya çalıştı, uğraştı.
Çözdüm.
Efendim.
<laughs> Benim duvar işe yaradı lan.
Arkadaşlar burada video bitti aslında. Abone olmayan hepinizin amını.